Selamlar arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra tekrar karşı karşıya olduğumuz için çok mutluyum. Söylemek istediğim çok şey var, anlatmak istediğim çok şey var ama ilk başta bir video ile bu yıl kanalın genel e, istikameti açısından konuşmak istedim. Ne gibi planlarım var, ne gibi videolar yapmayı planlıyorum ve de yorumlarda da sizden geri bildirim istiyorum. Şimdi ama her şeyden önce teşekkür ederek başlamak istiyorum. Uzun bir süredir bayağı inaktif durumdaydı. Özellikle en son gerçekten kanalın aktif video ürettiği dönem yaklaşık bahar zamanlarıydı iki bin on sekizin. Ve bütün bu dönem boyunca ama pek çoğunuz hep bana sürekli gerek YouTube'dan gerek Twitter'dan gerek başka kanallardan sordunuz, merak ettiniz. Bazılarınız hocam sağlığınız iyi mi vesaire gibi endişelenenleriniz oldu ki bu yani gerçekten bunun benim için anlamını ifade etmek çok zor. E, kelimelere dökmek çok zor ama bir deneyeceğim <laughs> kelimelere dökmeyi. Arkadaşlar bu şu çok ilginç bir olay. Yani ben şu an karşımda bir tane Canon kamera var. Kameranın lensi var ve ben elli videonun üstünde video çektim bu kanalda. Bu zamanla gelişen bir şey. Bundan başka videolarda ayrıca bahsedeceğiz daha sonra ama ben burada bir kameraya konuşuyorum ve yani orada bir kamera değil de sizleri gözümün önüne getirmeye çalışarak konuşmayı becerebilmem nispeten yeni bir fenomen. Yani son on, on beş, yirmi videodur belki bunu yapabiliyorum. Uzun süre bu böyle doğal olmayan bir deneyimdi. Ama bu deneyimin enteresan bir diğer tarafı çok aslında samimi bir ilişki oluyor bu. Arkadaşlık, mentorluk ilişkisi oluyor. Çünkü siz beni yani çok hayatınızın içinde böyle kalbinize çok yakın olan yerlerde dinleyebiliyorsunuz. Ve yani dediklerim size dokunursa bir şekilde bunun karşılığında gerçekten sizde sevgi oluştuğunu görüyorum. Ve bu benim için çok çok güzel, çok enteresan bir duygu. Bunu ben tabii en çok nerede görüyorum? Bir şekilde Türkiye'ye bir etkinliğe vesaire gelirsem sizlerle karşılaştığımda benim yanıma gelen insanlar bana söyledikleri, yüzlerindeki, gözlerindeki ifade de görüyorum ve bu çok mutlu edici. Bir yandan da benim için aslında demoralize edici bir tarafı da var. Çünkü hani ben bir garip hissediyorum bu durumu. Çünkü ben çoğunuzu tanımıyor oluyorum. Yani siz aranızdan biri gelip benimle öyle bana sevgi gösterdiği zaman ben hani karşılığında sizi tanımıyor olmayı rahatsız edici buluyorum. Keşke sizlerin her birinizi tek tek tanıyabilsem, her birinize elimden geldiğince yardım edebilsem vesaire. Bu olamıyor. Bu da enteresan bir duygu. Yani ben buna daha hala alışmış değilim. Bunun farkında olduğumu ve buna çok müteşekkir olduğumu özellikle dile getirmek istedim. Bütün bu dönem boyunca bana ulaşan herkese, ulaşmayan herkese, merak eden, Ve böyle bu şekilde bana böyle sevgilerini, güvenlerini paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Umarım faydası oluyordur ürettiğim içeriğin sizler için. Bu konuyu da hemen zaten şimdi kanalın gidişatı ile ilgili başka bir yere bağlamak istiyorum. Bu müteşekkirlik benim başka şeyleri de fark etmemi sağladı. Yani ben son aylardır kanalla ilgili ne yapmak istediğim, nereye götürmek istediğim bu diyaloğu üzerine çok şeyler düşündüm. Ve yani tabii bunun bir sürü zorluğu da var. İçerik üretmeyle ilgili zaten bir, o temponun getirdiği zorluklar var ve ben sadece, yani ben YouTuber değilim. Bu benim haftada böyle birkaç saat ayırabildiğim bir iş. Ben zaten çok ağır şekilde çalışarak hani bir girişimcilik, mühendislik yapıyorum bir yandan. Başka psikolojik zorlukları da var. Yani belli bir sürekli belli bir kalitede bir içeriği üretmeye çalışmak zor. Aynı şekilde çok çeşitli tepkiler alabiliyoruz sosyal medyada yaptığımız işlere ve bu tepkilerin bazıları çok adaletsiz, çok kalitesiz tepkiler olabiliyor. Hani İngilizce'de hater denilen ya adam ya ve bu da normal, yani buna alışmak gerekiyormuş. Ee, onu anladım. Yani herhangi bir şekilde birileri, bir grup insan bir kişiyi beğendiğini, onunla aynı fikirde olduğunu dillendirdikçe arada mutlaka böyle zıta gitmek isteyen, ya bu adamın ne dediğine inanıyorsunuz, bunun dediği aslında yanlış falan psikolojisine giren insanlar oluyor. Yani ona da bir empati duyuyorum. Ama o tepkilerin beni durdurmasına ve doğru olduğuna inandığım şeyleri söylememe engel olmasına ben de izin vermeyeceğim. Temel farkına vardığım şeylerden biri bu oldu. Yani bu kanalın çok spesifik bir amacı var ve çok yine belirgin, spesifik bir hedef kitlesi var. Bu hedef kitleyi ben şöyle tanımlamak istiyorum. Kimimiz şirketlerde çalışıyoruz, kimimiz girişimciyiz, kimimiz mühendisiz, kimimiz sanatçıyız, kimimiz muhasebeciyiz vesaire. Pek çok değişik hayat yaşanıyor. Ama genel olarak hayatta bir şeyler, bir takım problemleri çözüyoruz ve bir takım ürünler ortaya koyuyoruz hepimiz. Ve bu rollerde, bu mücadele, hayat mücadelesi içinde yaptığı işi en iyi şekilde yapmaya çalışan ve bununla da yetinmeyip daha da iyi nasıl yaparım diye düşünen insanlar bu kanalın hedef kitlesi. Ve bu çok az bir yüzde. Çoğu insan daha varoluşsal bir kaygı ile hayatlarını sürdürüyor. Yani bugünden yarına varmaya çalışıyor. Bunu da yargılıyor değilim. Herkesin hayatı kendine, mutluluk anlayışı kendine. Eğer mutluysanız yaşadığınız hayatla ne güzel, ben de sizin için mutluyum. Ama mutluluğun dışında da yani ben bunu daha iyi nasıl yaparım? O öyle bir hırs var. Şu işi gerçekten olabileceğinin en iyi şekliyle yapmak istiyorum diyenlerimiz için bu kanalı ben hazırlıyorum en başından beri.
Bu da her zaman en ticari şeyleri söylemiyor olabilirim anlamına geliyor. Her zaman en herkesin hoşuna gidecek, en popülist söylemlerle karşınıza gelmiyor olabilirim demek. Hakikaten ben bu tanımladığım hedef kitleyi desteklemek ve önlerini açmak istiyorum ve bunu kolaylaştıracak elimden ne geliyorsa yardımı yapmaya çalışıyorum. Bu içerikle, ürettiğim içerikle ve bunu yapmaya devam edeceğim. Bunu yaptığım için zaten hiçbir zaman ben bu kanalı da monetize etmeye çalışmadım. Udemy eğitimi veya kitap yazıp satıyor falan değilim bu tarihe kadar. Ki bunların da yanlış olduğunu düşünmüyorum. Bunu yapan arkadaşları da destekliyorum. Ama YouTube benim üzerinden para kazanmaya çalıştığım bir platform değil. Bu benim için çok net bir ayrım. Bu ayrım olduğu için ben e, bu kanalda, Yalın Kod kanalı içinde para kaygısı gütmeden, popülerite kaygısı da gütmeden, kanal abone sayısı kaygısı da gütmeden belli bir şekilde belli doğruları, doğru olduğuna inandığım şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Burada abone sayısı falan gibi metriklerle ilgili şöyle bir şey de eklemem lazım. Maalesef bu kadar gürültülü bir dünyada yaşadığımız için şu anda sosyal medya sayesinde diyelim, benim hala bir tanımladığım e, hedef kitleye ulaşma kaygım var. O hedef kitlenin bütün mensupları da e, Türkiye'nin her yerinde değişik hayatlar yaşıyorlar. Onların benden haberdar olması açısından abone sayısı veya kaç e, izleme aldığı bir videonun önemli. Dolayısıyla e, abone sayısını bir yandan bu şekilde dolaylı bir arttırma veya herkesin bu kanaldan haberdar olmasını isteme durumu bende de mevcut. Ama uzun vadede yani aslında şöyle diyelim, kapım herkese açık bu kanalda ama gelip beğenmeyenin de kalması gibi bir kaygım yok. Yani beğenmeyen hemen başka beğendikleri e, istikametlere yürüyebilir. Gayet saygılıyım. Benim dediğim gibi çok spesifik bir hedef kitlem var. O hedef kitleye ulaşabilmek istiyorum. Kanalın yani ana felsefesini daha net böyle ortaya koymak istedim. Eğer yaptığınız işi şu anda yaptığınızdan daha iyi yapmak istiyorsanız, kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsanız, önemli problemleri, projeleri çözüp bundan tatmin duymak istiyorsanız o zaman doğru <laughs> yerdesiniz. Yani biz bunları konuşuyor olacağız bu kanalda. İster sanatçı olun, ister e, mühendis olun, ister başka bir problem çözücü olun, ister girişimci, ister çalışan olun. Bu benim için en önemli olan şey. Bunun yanında çok önemli bir şeyi daha ortaya koymak istiyorum. Bizim bugüne kadar Yalın Kod'un takipçi kitlesi daha çok e, çalışanlar. Zaten bu normal, bekleneni bu. Çünkü daha çok çalışan var e, işverenden ziyade dünyada da sayı olarak bakarsak ama ben Olayın yani politik görüş boyutundan bağımsız olarak şirketler ve hani serbest piyasa ekonomisinin e, iyi anlaşılması gerektiğini hep savunan bir insanım. Çünkü şu anda dünyada, yani bunu sevelim veya sevmeyelim, karşımıza çıkan problemlerin çoğunu çözdüğümüz yerler özel teşebbüs şirketler ve bu şirketlerin işleyişleri bu problemlerin çözülebilmesinde önemli rol oynuyor. Bu yüzden şirketlerin, teknik şirketlerin, teknik problem çözen şirketlerin bu ekiplerini nasıl kurduğu, nasıl yönettiği, problemleri nasıl çözdüğü, süreçlerini nasıl oturttuğu falan benim için önemli konular. Bu konularda da ben hedef kitle olarak şirketleri, yöneticileri, yatırımcıları ve girişimcileri içerikle desteklemeye çalışacağım. Bu iki bin on dokuz yılındaki videolarda biraz bunun izlerini göreceksiniz. Yani biraz daha işe nasıl eleman alınır <laughs> tadında veya işte takım nasıl kurulur, nasıl yönetilir tadında videolar da olacak. Bugüne kadar daha çok işe nasıl girilir, nasıl iş bulunur gibi daha çalışan tarafından, perspektifinden bir takım içerikler daha çok üretmiştim. O içerik zaten var şu anda hali hazırda. O yüzden artık şirketleri ve o şirket ekosistemini de desteklemenin zamanı geldi. Bu herkes için, ben bütün bunları bir bütünleşik ekosistem olarak gördüğüm için bütün ekosistemin sağlığı için bu desteği hazırlamak istedim. Çünkü bunda da boşluk görüyorum. Yani ben interview videolarıyla ilk Yalın Kod'u iki yıl önce başlattığımda bence o alanda bir boşluk vardı ve ben o alandaki boşluğu giderilmesine yardımcı olmaya çalışmıştım naçizane kendi bilgimle. Ama o günden beri bakıyorum. Şimdi mesela bu konuda çok daha fazla artık kanal var, video var, Türkçe içerik de var. Çok güzel. Bunlar beni mutlu eden gelişmeler. Şimdi zamanı geldi şirketlere ve yöneticilere ve girişimcilere de benzer bir yardım yapmak istiyorum. Çünkü orada da önemli bir boşluk var. Birkaç değişik e, seri var zaten biliyorsunuz Yalın Kod'da bugüne kadar yaptığım benim. İşte kariyer yönetimi serileri var, kullandığım araçlar serileri var vesaire. Bu yapıya nispeten devam edeceğim tekrar seriler cinsinden. Yani sanki burası bir televizyon kanalıymış ve içindeki değişik diziler, programlarmış gibi e, modelliyorum ben bunu kafamda. Mevcut serilere ilaveten bazı yeni seriler ekleyeceğim bu yıl. Bunlardan bir tanesi özellikle adına yardım serisi diyeceğim. Bu yardım serisinin amacı şu. Çoğu zaman bana yorumlarda veya başka kanallardan gelen istekler oluyor. Ee, işte spesifik soru, benimle sohbet edip e, hani spesifik bir problemine benim görüşlerimi isteyen arkadaşlar oluyor. Ee, böyle bir şey denemek istiyorum. Bir e, Aranızdan biriyle, benimle konuşmak isteyen birisiyle bana sorusunu ilettikten sonra bağlantıya geçip offline, bağlantıya geçtikten sonra da bir Skype session'ı yapıp veya işte Google Hangouts neyse yani aramızda çalışacak olan e, iletişim platformu. O iletişim platformunda bir atıyorum on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat neyse e, sohbet edip o kişinin sorularını birebir cevaplama, o kişi ve bunu videoya çekme ve yayınlama niyetim var. Bunun e, çalışıp çalışmayacağı tabii şeye de bağlı. Yani bu aranızda böyle bu sorusunu hani halka açık bir şekilde benimle konuşmak istemeyenleriniz olabilir. Tabii onlarla bunu yapamayacağız ama buna, bunu önemsemeyen, belki bundan mutluluk duyacak olanlarınız da olabilir. Yani benim yaşadığım problemi eminim yaşayan başka insanlar da vardır. İyi olur bu soruyu konuşmamız diyenler de olabilir. Belki hatta yani bundan ekstra fayda elde edebilecek olanlarınız bile olabilir. Yani benim kanalın işte ufak da olsa bir takipçi kitlesi olmasından ötürü problemini veya işte çözümünü daha çok insana duyurabilmiş olabilir. Bu böyle bir şey denemek istiyorum. Benzer şekilde denemeyi düşündüğüm, bugüne kadar hep teknik, benden daha çok teknik içerik isteyen arkadaşlar oluyordu. Bununla ilgili zamansal problemler yaşadığımı söylemiştim ama yapabileceğim şöyle bir şey geldi aklıma. Code review yapabilirim size. Yani önemli bir değişiklik yaptığınızda belli bir about'un altındaki belli bir kod değişikliğini isterseniz bana link olarak gönderebilirsiniz ve ben bunu yine video üzerinde code review yapıp o videoyu yayınlamayı düşünüyorum. Benzer bir diğer fikir online C V gözden geçirmesi yapmak. Yani bana yine C V'nizi gönderebilirsiniz ve ben videoda o C V'yi değerlendirebilirim. Bu üç fikir, yani benimle birebir sohbet, spesifik bir teknik şirketinizdeki bir problem olabilir. İşe, iş görüşmelerine hazırlanmayla ilgili bir problem olabilir vesaire. Böyle bir spesifik yüz yüze birebir görüşme sohbeti, code review ve C V gözden geçirmesi yapmak gibi bir fikrim var. Bu ilginizi çekerse lütfen bana ulaşın. Yorumlarda ulaşabilirsiniz veya Twitter'dan mesaj atabilirsiniz. Bunun dışında bu yardım serisi bu sezonun en önemli yeniliklerinden biri olacak. Bunun yanında yapmayı planladığım şeylerden biri biraz daha sosyal medya hakkında öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konuda çok gelişmeler oldu. Ben şu anda yani Yalın Kod'un dışında bazı başka organizasyonların da YouTube kanallarını artık koşturuyorum. Nitekim Yalın Kod'daki yani content azalması, içerik azalmasındaki etkenlerden biri de maalesef oydu. Fakat ben tabii bu yani böyle bir sosyal medya uzmanlığı noktasında da belli bir kilometreyi arkada bıraktığım zaman şu anda gördüğüm bazı önemli trendler ve fırsatlar ve paylaşılabilecek şeyler oldu. Bunları da paylaşacağım. Biraz yani YouTuber'lık üzerine veya genel olarak sosyal medyada içerik üretme ve sosyal medyadaki duruş üzerine bazı anlatacağım şeyler olacak. O da serilerden biri olacak. Bu özellikle YouTube çerçevesinde konuşurken de bunu biraz film yapımcılığı, yani sinema sinemacılık diyeyim tarafında da teknik bazı o, o tarafında teknik zanaat tarafı ile ilgili konuşacağım şeyler olacak. Bunun yanında yine önceki seriler devam edecek. Yani yaşamla ilgili, yaşam tarzı ile ilgili, işte kendini geliştirmeyle vesaireyle ilgili daha genel geçer şeylerden de konuşmaya devam edeceğiz. Yani bu videoyu şu anda daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü ilk videoyu sadece bu dönem planları ile tamamlamak istemiyorum. O yüzden bu, bu hafta hemen bu video ile beraber bir tane daha video çekip yayınlayacağım şimdi. O videoya geçmem lazım. Şimdilik planlarım böyle. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için. Sevginiz için, ilginiz için ve güveniniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Canı gönülden bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşene kadar ben Bilgem Çakır, burası Yalın Kod.